Evet arkadaşlar, şimdi burada ee, yaşlı bir erik ağacımız var. Gördüğünüz gibi kesilmiş daha önce, budanmış. Daha doğrusu kesilmiş, yani budamış, böyle budama olmaz da kesilmiş, her tarafından sürgün vermiş. Şimdi buna ne yapabiliriz sizce? Yani buna tekrar e, gövdeden kesip siz olsanız aşı mı yaparsınız? Gövdeye aşı mı yaparsınız? Şu sürgünlere, şu sürgünleri temizleyip böyle birkaç tane bırakıp onlara mı aşı yaparsınız? Yoksa dipten mi kesersiniz? Ee, ağaç yetişmiş, yani bizim için dipten kesme çözüm değil. Biz şimdi burada değişik bir sistem uygulayacağız buna. Ağacı temizleyeceğiz. Birkaç tane sürgün bırakacağız. O sürgünlere de değişik aşılar uygulayacağız. Ee, bir tanesine yarma aşı yapacağız. Bir tanesine e, dilcikli aşı yapacağız. Bir tanesine makineyle yapacağız. Hepsini sırayla göstereceğiz. Önce ağacımızı temizleyeceğiz. Yani temizlemekten kastımız aşı yapacağımız sürgünleri bırakacağız. Diğerlerini komple keseceğiz. Video çok uzun olmaması için biz temizlik işlemine başlıyoruz. Videoyu burada durduruyoruz. Ee, bıraktığımız sürgünlere aşı yapmaya başladıktan itibaren e, tekrar çekim yapmaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ağacımızı temizledik. Kalemlerini hazırladık. Burada dört tane dal bıraktık. Bakın gördüğünüz gibi. Fazlasına gerek yok. Dört tane dal bizim işimizi görecek. Şimdi şuna e, dilcikli aşı makasımızla dilcikli aşı yapacağız. Buna yarma aşı yapacağız. Şuna normal bıçakla dilcikli aşı yapacağız. Aslında buna e, makineyle omega aşı yapacaktık ama çantamdan çıkmadı. <laughs> Onu başka bir videoda gösterelim. Buna omega aşı yapacaktık. Buna da dilcikli, bıçakla dilcikli aşı yapacağız. Şuna da yongalı göz aşısı yapacağız arkadaşlar. Şimdi Hemen birinci aşımıza geçiyoruz. Elimizde Recep Gür abimizin yaptığı, ürettiği bir makas var. Şöyle açılı kesiyor. Dilcikli aşı yapamayanlar için güzel bir malzeme. Bakın şöyle yerleştiriyoruz bunu. Buradan açılı bir kesim yapıyoruz. Bakın. Hemen kalemimizi elimize alıyoruz. Kalem kalınlığı da aşağı yukarı bununla aynı olmak durumunda. Aşağı yukarı şurası, şurası aynı kalınlığa gelecek. bir, iki, üç göz. Şurada göz yok. Şurayı iptal ediyorum. bir, iki, üç göz. Şurayı kullanacağım. Şöyle. Bunu buraya bu şekilde yerleştireceğim. Şöyle bir temizlik yapabilirsiniz. Şeyden sonra, makastan sonra. Aynı makasından aynı kesimi burada yapıyorum. Şöyle. Aş, dilcikli aşı yapabiliyorsanız bu makasa hiç gerek yok. Ama dilcikli aşıyı yapamıyorsanız gayet güzel iş görüyor makine. Bakın arkadaşlar şöyle olacak. Dilcik açacağız buralara. Önce kalemimize aşağı yukarı üçte birlik kısmından, üstten üçte birlik kısmından şöyle bir dilcik açtık. Aynı dilciği de anaçta açıyoruz. Yaklaşık bir santimlik falan, bir, bir buçuk santimlik bir dilcik açıyoruz. Sonra bu kalemi buraya yerleştiriyoruz. Makasımız yardımıyla da hafiften çakıyoruz bunu. Bakın. Şöyle alacağım. Bu taraftan alıver. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle. Evet. Şöyle düzeltelim hocam. Evet. Gördüğünüz gibi bak dokular örtüştü. Oturdu. Hemen bunu aşı bandımızla sarıyoruz. Şöyle sıkıca, sıkıca dedim, elimden kaydı. Şöyle alttan başlayarak veya üstten de başlayabilirsiniz. Şu şekilde böyle sarıyorum bunu.
Şöyle sonra sıkıyorum burayı. O dokular bu aşı bandının sayesinde daha da böyle örtüştü, yapıştı birbirine. Üzerine sadece aşı macunu sürüyorum. Buraya toprak falan başka bir işlem yapmıyorum. Dilcikli aşı makasımızla işlemimiz bu şekilde. Hemen ikinci aşıya geçiyoruz. Buna klasik yarma aşımızı yapacağız. Evet. Şöyle. Anaç nereden yarılır güzel? Şu şekilde muhtemelen. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken kalemin ne tarafa gitmesini istiyoruz. Biz onu belirliyoruz. Ben şöyle yararsam buna, buna bir tane veya iki tane kalem atacağım. Kalemin bir tanesi bu tarafa gider, bir tanesi bu tarafa gider. Böyle yararsam kalem ağacın içine gider. Onu istemiyoruz. Şöyle yarıyorum bunu. Daha şu şekilde şurada bir budak var. Onu da es geçiyorum. Şöyle hemen yarma baltasını koyduk. Kalemimiz bu arkadaşlar. Bu kalem biraz bu şey için, e, yarma işi için biraz kalın kaçtı gibi. Bunun ucunu kullanabilirim. Veya oradan başka bir kalem alayım hemen. Kalemimiz çok. Çünkü kalem e, kalın kaçarsa orada e, çok büyük bir yarık oluşur orada. Onu istemiyoruz. Hemen şöyle. Bunun da kalem boğum aralığını çok şey yapmışım. Şunu atıyorum. Hemen bir tane daha kalem çıkarıyorum. Gözlerini eşitliyorum. Şöyle. Hemen hızlı bir şekilde yarma aşıya geçiyorum. Kalemin iki tarafından da kesik alıyorum. Biraz hızlı yapıyorum bunu. Video çok uzun olmasın ve sıkmamak için. Fatih kardeşim hocam videolar uzun olsun diyor ama ee, işte ben de video çok uzun olunca acaba sıkılırlar mı takipçilerimiz diye düşünüyorum. Ama bilakis bazı izleyicilerimiz de hocam uzun olsun, sıkıntı yok, biz zevkle izliyoruz diyorlar. Allah razı olsun.
Hemen şöyle incelttim. Anaç şurası ince. Biraz daha inceltiyorum. Hemen yerleştiriyorum buraya kalemi. Şöyle. İkinci kalemi de hemen açıyorum. Her zaman olduğu gibi buraya kertimi atıyorum. Elimi de yaraladım bu arada. Testere vurdu elime. Artık aşı mevsimi başladı arkadaşlar. Aşıya başladık. Benim eller e, <laughs> şey gibi, savaştan çıkmış gibi eldiven kullanma alışkanlığı edinemedim bir türlü. Böyle ellerim, parmaklarım maşallah savaştan çıkmış gibi. Bayağı incelttim çünkü anacım ince. Hemen buraya ikinci kalemimi yerleştiriyorum. Ok gibi yerleşti, görüyor musunuz? Burada da küçük streçim var. Hemen onu getireyim. Şöyle küçük streçim var. Arayı kapatıyorum. Buradaki yara yerlerini hava almaması için kapatıyorum. Bu şekilde. Sonra bunu aşı bandıyla sarıyorum. Buna da toprak koymayacağım. Buna da toprak istemeyecek. Şöyle hava almaması için bunu böyle sardım. Şöyle sarıyorum. Normalde yarma aşılarda toprak kullanıyorduk ama anaç küçük olduğu için tutacaktır bu. Şu arada bir boşluk kaldı gibi hissettim. Bir daha streç sarayım üzerine. Evet. Tamamdır. İkinci aşımız bu şekilde. Şimdi geçiyoruz üçüncü aşımız arkadaşlar. Kalemimiz şuydu. Buna da klasik elle ve çakıyla yapılan dilcikli aşıyı yapacağız. Şöyle şu mesafeden keseyim.
Bunda da kalemle anaç kalınlığı aynı olması gerekiyor. Bakın şöyle aşağı yukarı aynı. Şurayı düzleyelim. Kalemle anaç kalınlığı aşağı yukarı aynı. Şöyle. Dilcikli aşıda buna dikkat ediyoruz. Biraz öncekini makineyle yap-, yapmıştık. Bunu da elle yapıyoruz. Şöyle anacı kendimize doğru çekiyoruz. Buradan şöyle bir kesim alıyoruz. Şöyle. Şu şekilde. Aynı kesiği, aynı kesiği kalemde uyguluyoruz. Şöyle. Mümkünse tek, tek çekimde yapabilirseniz bunu daha sağlıklı olur. Şöyle şuradan biraz daha alacağım. Oturması için. Şu şekilde. Şöyle. Bunu sarınca gayet güzel oturacak bu. Hemen dilciklerini açıyorum. Şöyle kalemin üstten üçte birlik kısmından şöyle yaklaşık bir, bir buçuk santim bir dilcik açıyorum. Aynı dilciği buraya da açıyorum. Biraz yüksek dikkat edelim. Elimize kaçırmayalım, zaten el <laughs> şey gibi oldu. Şöyle bu dilcikleri birbirine geçiriyorum. Bakın. Şöyle yukarıdan hafif makasın arkasıyla bunu çakıyorum şöyle. Bakın. Gayet güzel oldu. Dokular birbiriyle örtüştü. Kabuk kabuğa denk geldi. Hemen bunu da e, aşı bağımız var. Göz aşılarında kullandığımız aşı bağımız var. Bunu da aldı değil mi hocam burayı?
Tekrar alalım.
Evet. Ha, şurada bir açıklık kaldı. Bakın şuraya biraz daha çakabilirim aslında. Şöyle. Evet. Gayet güzel oldu bakın. Dokular örtüştü. Hemen aşı bağıyla bunu da üstten başlayalım. Aşı bağı gayet mukavemetli bir şey. Bunu Zafer Taybaş abi üretiyor. Kendisinden temin edebilirsiniz. Kendisi büyük üretici ama böyle bizim gibi hobi amaçlı e, aşı yapan arkadaşlara da gönderiyor sağ olsun. Yani yani bir kilo iki kilo ben uğraşamam demiyor, Allah razı olsun. Gönderiyor.
Facebook'ta sayfası var, Marmara Tarım. Oradan ulaşabilirsiniz kendisine. Bağladık. Şu kısmı biraz uzun. Bunu şöyle kesebiliriz. Bu şekilde elimizle yaptığımız dilcikli aşımızda bu şekilde. En son ne kaldı arkadaşlar? Evet, şu kalemi koymuşum buraya farklı diye. En son yongalı göz aşısı kaldı. Göz aşılarının en erken yapılanı, yani, yani bu mevsimde göz aşısı yapılır mı demeyin. Bu mevsimde yapabileceğiniz tek göz aşısı yongalı göz aşısı. Şuradan bir kesik yapıyorum. Buradan da bir parça kaldırıyorum. Şu şekilde. Buraya uygun şurada bir gözüm var. Bu gözün altından bir kesik attım. Üstünden de şöyle yaklaşık bir bir buçuk santim üstünden de şöyle yongasıyla beraber ad üzerinde yongasıyla beraber bu gözü buradan alıyorum. Şu. Kullanacağımız materyal bu. Şurasını düzlüyorum. Burayı düzledim. Bunu buraya yerleştireceğim. Bakın biraz şey kaldı. Ee, biraz aldığımız göz biraz uzun kaldı. O zaman şuradan biraz daha yonga kesiyorum. Bunu buraya, şu açtığımız yere, bunu buraya takıyorum. Şöyle. Biraz daha açayım şurayı. Rahat girsin. Evet. Bakın tam dokular birbiriyle örtüştü. Şimdi yine aşı bağımızla bunu saracağım. Şöyle bakın. Şöyle elimin içine alayım hocam. Heh, şimdi oldu. Daha net oldu. Şöyle bastırınca tam oturacak orası. Şimdi bunu alttan sarmaya başlıyorum. Burada gözü kapatmıyorum. Sadece gözü açıkta bırakıyorum. Şöyle. Şimdi en son gözü göstereceğim size orada. Bakın. Yara yerlerini komple kapattım. Bakın.
Yani deli sarar gibi sardık. Tabiri caizse. Sadece orada göz kısmı kaldı. Şimdi elimi koyuyorum oraya, netliyoruz bakın. Sadece gözün açıklığı kaldı orada. Gördünüz mü? Diğer yara yerlerini komple kapattım. Bu şimdi buradan yaklaşık on beş yirmi gün içinde bu göz buradan patlamaya patlayacak. Veya bir ay içinde buradan patlayacak. Buradan sürmeye devam edecek. Ee, çok kuvvetli sürgün oluşacak bunda. Yani diğerlerinde de öyle çünkü ağaç çok kuvvetli. Ee, bu yongalı göz aşısını Mart ayından itibaren yapabilirsiniz. Onu ayrı bir videoda e, işlemeyi düşünüyorum. Sadece yongalı göz aşısı üzerine. E, bu dala yongalı göz aşısı yaptık. Buna elimizle e, dilcikli aşı yaptık. Buna yarma aşı yaptık. Buna da makinayla, aşı makasıyla daha doğrusu aşı makasıyla dilcikli aşı, aşı yaptık şu makasla. Şimdi en son kalemlerimizin üzerine her zaman olduğu gibi bu şekilde aşı macunuyla kapatıyorum. Şunu da üzerine kapatalım. Bu da buradan zarar görmesin. Evet. Burada mümkün mertebe dengeli bir aşı yapmaya çalıştık. Şimdi videonun en başındaki halini gözünüzün önüne getirin. Burada her taraf sürgündü. Dört bir tarafta, yani ağacın dört bir tarafında dal bıraktık. Dört tane. Bunlar buradan, bu gözlerden patlayacak. Buradan e, yeni dal olarak devam edecek arkadaşlar. En mantıklısı böyle büyük ağaçlarda kesilmiş veya aşı yapılmış, ondan sonra tutmamış ağaçlarda bu şekilde yeni sürgünlere e, aşı yapmak gayet mantıklı. Buralardan kesip de, yani gövdeden kesip tekrar kalem aşısı da yapabilirsiniz ama bu ağaç kesileli bayağı olmuş. Ee, ve artık şuradaki doku da, yani şuradaki şuradaki dokular da kalem aşısı yapmaya çok da uygun değil. Yani çünkü kabuk falan bayağı bir kalınlaşmış. Onun için en ideal olan bu şekildeki böyle kalın ve yaşlı ağaçlara bu şekilde sürgünlerine e, dilcikli aşı, böyle yarma aşı, e, bu şekilde yongalı göz aşısı yapıp ağacın hayatiyetini devam ettirebilirsiniz arkadaşlar.
Şu, e, şu kalem şey olacaktı. E, omega aşı olacaktı. Makası dediğim gibi unuttuk. E, normalde bir ağacın üzerinde dört farklı aşı e, düşünmüştüm ben. Ama makası unuttuk. Onun için üç tane aşı olmuş oldu bir ağacın üzerinde. Onları da uygulamalı göstermeye çalıştık. Sizin de böyle yaşlı ağaçlarınız varsa e, böyle kalem aşısı yapılamayacak. Bu şekilde sürgünlerine e, gerek dilcikli aşı, gerek yarma aşı, gerek makasla omega aşı yapabilirsiniz. Hocam teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize hayırlı günler, bol aşılı günler.